Merhabalar abicim.
Merhaba abi.
Bildiğiniz üzere vali kararnamesi çıkmak üzere.
Heh.
Bazı illerde vali değişikliği olacak. Bunlardan biri Nevşehir'de olabilir. Bir kesinlik yok. Siz valimizden memnun musunuz? Sizce gitmeli mi kalmalı mı?
Size bir şey diyeyim mi arkadaşım? Şimdiye de gelen valilerden kimse memnun değildim. Yalnız bu kadın var ya, dört dörtlük vali. Allah razı olsun ondan. Halkına pazara giriyor iç içe. Öbür valilerimiz hiç gelmiyordu. Bu dört dörtlük konuşuyor. Geç samimi söylüyorum bunu ben. Ben de pazarcıyım. Ben Allah için konuşurum. Tek tek milletin derdini alıyor. Bu bizim valimiz. Allah razı olsun ondan. Ben başka bir şey demiyorum. Ben memnunum. Çok memnunum Allah için.
Hiç de memnun değilim.
Niçin?
Niçin? Geçen sene geldi buraya oturdu. Bir giden valiye ben bir iki sefer dertlerimi vardım. Çözümümü çözdü. Bu vali geldi iki sefer şuraya oturdu. Ben derdimi anlattım. Yanındaki ne dedi ki şey dedi. Yaz bunun dedi teyzeyle ilgilenelim dedi. Ondan sonra tekrar geldi bir daha aynı söyledi. Üç sefer vardım göstermediler. Tekrar dilekçe yazdım sundum bir cevabını alamadım. Bizimle ilgilenmedik. Ne yapayım ben o valiyi? Bir milletin hoku derdinden ilgilenmeyen valiyi ben ne yapayım? Giden valimiz çok güzeldi. Allah işini rast getirsin. İki sefer vardım ben derdimi anlattım. O derdime derman buldu. Ama bu hiçbir ilgilenmedi. İki sefer yanıma geldi. Seninle ilgileneceğim dedi. Hiç ilgilenmedi. Yanına vardım iki sefer tıkmadılar. Kağıt yazdım bir cevabı gelmedi. Memnun değilim. Doğru söyleyeyim. Gelsin yüzüne de söylerim. Hiç saklım olmaz benim.
Tamamdır, çok teşekkürler.
Hiç saklım olmaz. Yapacağı bir işi tamam teyzenin numarasını alın dedi. Teyzeyle ilgilenin dedi, daha ilgilenecekler. Benim derdime derman olmadık. Valiydi, hakimiydi, savcıydı. Ne yapacağım ben oğlum? Ben Türk milletiyim. Onlar bizim başımıza derdimize derman olmak için oturdular değil mi? Olmadıktan sonra ben ne yapacağım oğlum? Bu kadar söylerim.
İyiyse devamlı dursun. Ama belediye reisi gitsin kalsın dersen canım feda, ona burada dursun. <laughs> Ona canım feda, o burada dursun. Valim de dursun. Kimseye şeysi olmaz onların. Okumuş adam gibi daha dünyada hiç iyi insan bilmiyorum ben. Çünkü ben çok okumuşların yanında kaldığım için askerlerin, astsubayların, ben onların kıymetini bilirim. Allah hakkımızda hayırlısını versin, kalsın valimiz. Allah işini de rast getirsin kurban olduğum. Sizin de getirsin, kodasını aldığım yavrularım. Allah'a emanet olun, hadi kuzularım. Öptüm hepinizi de.
Bildiğiniz üzere vali kararnamesi var. Siz valimiz Becel'den memnun musunuz? Sizce gitmeli mi kalmalı mı?
Valla siyasete girmez bu iş.
Yok.
Ha, çalışırsa Allah razı olsun dedik. Bayan değil mi valimiz?
Evet.
Bayan. Allah razı olsun. Bir şey diyemek.
Memnun musunuz peki şu anda?
Ne yönden?
Yani yaptığı işlerden Nevşehir halkı için sizce yeterli midir?
Vallahi hiç talimatım yok benim işleriyle. Ne iş görüyor, ne yapıyor onu bilmem. Valimiz atandı. Halkla ilişkileri nasıl bilmem. Ben emekliyim, evden dışarı çıkmıyor. O da öyle.
Bildiğiniz üzere şu anda 31 ilde valilik kararnamesiyle valilerin değiştirileceği söylendi. Siz Nevşehir valisinden memnun musunuz? Sizce Vali Becel yeterli midir? Gitmeli midir, kalmalı mıdır?
Şimdi şu anda gelen bundan önceki valimizden memnunduk. Bu bayan valimizden de memnunuk. Her devlet memurunun yapmak istediği ve geldiği şehre hizmet etmek için çaba gösterdiğini biliyoruz. Bu valimizin de sağ olsun vali hanımımızın, kardeşimizin yani Nevşehir'e hizmet etmek için çaba gösterdiğini biliyoruz. Çünkü bu basın yayında da izliyoruz, görüyoruz köylerde, diğer kasabalarda onların sorunlarıyla ilgilendiğini, onlarla haşır neşir olduklarını öğreniyoruz. Tabii ki nihayetinde bir devlet memurudur. Hizmet etmek Nevşehir'de olsa aynı hizmeti verir. Gelecek olan kimse valimizin yerinde o da hizmet için çaba gösteriyordur Nevşehir için. Yani Nevşehir için hizmet edecek olan her kimse başımızın tacıdır. Yani eğer bu valimiz şu anda hizmetinden de memnunuz gördüğümüz kadarıyla. Eğer hizmetinde devam etmek için Allah nasip ettiyse devam edecektir. İnşallah devam edecektir. Ama nasibinde bu kadarsa, Nevşehir'deki yemesi içmesi nasibi bu kadarsa artık gittiği yerde hizmet eder. İnşallah yükselerek gider. Ondan sonra değerlenerek gider. Ondan sonra teşekkür ederiz. Eğer giderse hakkını helal etsin bizlere. Çok teşekkür ederiz vali hanımımıza. Yani tarihimizde ilk defa bir hanım valiyle karşılaştık. O hanım validen dolayı da çok teşekkür ederiz kendisine. Allah razı olsun. Yani bundan sonraki yapacağı hizmetlere ömründe de başarılar dilerim. Allah yar ve yardımcısı olsun derim.
Bildiğiniz üzere valilik kararnamesi şu anda gündemde ve bazı illerdeki valilerimiz değiştirilecek. Siz Nevşehir valimiz Becel'den memnun musunuz, değil misiniz?
Memnunuz. Bu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık. Yani çalışmalarında bir sorun görmedik. Toplum içerisinde sık sık katılıyor. Toplumun nabzını tutuyor. Ama özel bir şey varsa bilemem tabii. Hani problem olacak bir olay varsa bilgim yok.
Memnunuk, memnunuk.
Sizce gitmesi mi lazım, kalması mı lazım?
Yok canım, niye gitsin, gerek yok, biz memnunuk valimizden. Ben seviyorum yani.
Neden memnunsunuz peki?
Vallahi bilmiyorum, geçenlerde gördüm ben, yayınlamışlar da böyle köylere ne gidiyor, insanların halini hatırını soruyor. Ben bir önceki valiyle görüştüm de vali suratımıza bakmıyordu. Ben bu validen memnunum. Yolda görsen selam verilecek biri. Öyle yani. Doğruya doğru. Memnunum hanımefendiden.
Bildiğiniz üzere bir valilik kararnamesi var. Nevşehir valisi de olmak üzere birçok ilde vali değişebilir. Siz Vali Becel'den memnun musunuz? Sizce gitmeli mi kalmalı mı?
Kalsın tabii. Şimdiye kadar gelenlerin içerisinde aşağı yukarı ilk ikiye giren bir vali. Gördüğüm kadarını, bildiğim kadarıyla. Niye gitsin ki? Bir de bayanın gelmesi bizce daha iyi. Toplum olarak iyi. Memnunuz yani.
Valla valinin kim olduğunu da bilmiyorum. Değişip <laughs> yani memnuniyet ya da memnuniyetsizlik hakkında bir şey diyemeyeceğim yani.
Valilik kararnamesi çıkmak üzere ve bazı illerde vali değişikliği olacak. Bunlardan biri Nevşehir'de olabilir. Bir kesinlik yok.
Hı.
Siz valimizden memnun musunuz? Sizce gitmeli mi kalmalı mı?
Bu kadını ben buralıyım ama tam şeyini bilmiyorum da ama herhalde zaten hangisi gelse valinin bir görevi var zaten, onu yapar herhalde diye düşünüyorum.
Peki memnun musunuz şu anda?
Yani bir işim düşmediği için, valiliğde bir işim olmadığı için ne desem yalan olur. Şimdi belki kadın iyidir veya kötüdür, onu bilemiyorum.
Bildiğiniz üzere bir valilik kararnamesi çıkmak üzere. Bazı illerimizde valilerde değişiklik olacak. Bunlardan biri Nevşehir'de olabilir, bir kesinlik olmayarakla birlikte. Siz valimizden memnun musunuz? Sizce gitmeli mi kalmalı mı?
Kalmalı. Memnunum. Çok iyi birisi.
Sebebini öğrenebilir miyiz?
Yani bazı haberlerde görüyorum, duyuyorum yani istediği yere gidiyor, geliyor yani her şey yardımını da yapıyor yani. Güzel, çalışıyor.
Bence çalışmasından memnunum yani. İlişkileri, halkla ilişkileri iyi. İnsanlarla ilişkileri iyi yani.
Kalmalı. Bir bayan vali yakışıyor yani Nevşehir'e.
Kalmalı. Yani memnunum. Herhangi bir şikayetim, herhangi bir sıkıntım yok. Ben memnunum.
Kalsın, ne olacak? Ben kendisini tabii bir iki sefer gördüm. Ama iyi mi yönetiyor, kötü mü yönetiyor fazla bilgim yok yani. Şimdi var desem yalan olur. Ama kalsın. Bayan değil mi?
Evet.
Kalsın, ne olacak? İyidir ya. Nevşehir'de bir huzursuzluk yok.
Benim valinin durumundan hiç malumatım yok ama kalsın. Değiştiğinde gelse ne olacak? Giderse gitsin, kalırsa kalsın.
Vallahi yavrum ne hangisi kısmet ise tepemizde yeri var. Çünkü büyüğümüze de ihtiyacımız var. Küçüğe de ihtiyacımız var. Bir şey diyemem. Kısmet onunsa durur. Kısmet onun değil başkasınınsa gelir. Bir şey diyemem. Onu da severim, onu da severim. Hepsi de benim evladım. Ben yaşlıyım. Ben 70 yaşındayım kuzum. Hoş geldi, sefa geldi. İyiliklerle gelsin. Kim gelirse gelsin. Bu olursa da öbürleri olursa da. Bu şahısı da görmedim daha bilmem. Ben burada misafirim.
Ben anlamam hiç ne görüştüğüm ne şittim ben ne bilmiyorum ki oğlum. Kalmalı mı gitmeli mi? Kalmalı bence. Kalmalı.
Kalsın. Benim içim değişmez.
Valiyi hiç görmedik ki oğlum, gitsin kalsın desek.
Valiyi görmediğim için, valiyle de işim olmadığı için kalabilir yani. Benim şeyim yok. Valilikte de işim yok. Onun için kalsa da benim için engel değil. Gitse de yani. Valiyle uğraşanlar <laughs> düşünsün.
Teşekkür ederim.
Valinin kendini görmedim ki gitsin kalsın diyemem yani.
Valinin yardımını gördün mü?
Ha tamam o iyi. Kalsın yani memnunuz.
Kalmalı. Kalmalı, memnunuz.
Bildiğiniz üzere valilik kararnamesiyle birçok ilde vali değişecek. Bunlardan bir tanesi Nevşehir valisi de olabilir. Siz Nevşehir valisinden şu an memnun musunuz? Sizce gitmeli mi gitmeli mi?
Biz Nevşehir valisinden memnunuz yani. O kalmalı, belediye başkanı değişmeli bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani ben öyle düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilemem. Vali kalmalı, belediye başkanı değişmeli bence.
Kalmalı bence. Kalmalı.
Niçin kalmalı?
Eniştem var mesela, ben de o eniştem de seviyor, ben de seviyorum. Kalmalı yani. Çalışıyor. İşini yapıyor. Beğeniyoruz yani. Ama milleti bilmem yani.
Halkın valisi ise kalmalı ama hükümetin valisi ise gitsin daha iyi yani. Yani biz halk valisi istiyoruz. Hükümetin şeyini istemiyoruz, memurunu. Bu şekilde.
Kalmalı.